Belediye Başkanı, Sayın Belediye Meclis Üyeleri, Sayın Basın Emekçileri ve sevgili konuklar. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Fatih Belediye Meclisi'nde halkımızın bize vermiş olduğu muhalefet görevini gece gündüz demeden büyük bir mesai harcayarak yerine getirmeye çalışıyoruz. Varsa hukuksuzlukları dile getirmek, Fatihlerinin huzur ve refah içinde yaşamasını sağlamak sizlerin olduğu kadar bizlerin de görevi. Sayın Başkan yarım saat içinde sunabileceği faaliyetleri 2 saat aşkın bir şekilde anlatarak büyük bir başarıya imza attı. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Sayın Mustafa Demir bir yıllık dönem içerisinde yaptıklarını dile getirdi. Kuşkusuz ki güzel olan şeyleri bizler de destekliyoruz. Zaten bunlara onay veriyoruz. Fakat her şey Sayın Mustafa Demir'in anlattığı gibi toz pembe şeklinde değil. Fatih'in sorunları var. Fatihlerin sorunları var. İzin verirseniz bizler grubumuzca yanlış gördüğümüz yerleri sizlere aktarmak istiyoruz. Sadece yanlışları dile getirmeyeceğiz. Elimizden geldiğince çözüm önerileri de sunmaya çalışacağız. İzin verirseniz sözlerime bir anekdotla başlamak istiyorum. 2 gün önce metrobüste meclis toplantısına geliyordum çarşamba günü. Metrobüste bana selpak satmaya çalışan Suriyeli bir kız vardı. Sonradan ismini öğrendim. Adı Saliha'ymış. Ben tabii o selpak satmaya çalışırken ben de telefonumla haberleri okumaya çalışıyordum. Gündemi takip etmeye çalışıyordum. Ondan sonra Saliha elindeki telefonu aldı. Belki bilenler bilir, Snapchat diye bir program var. Foto makyaj programı. Fotoğraflar çekmeye başladı. Kendi fotoğraflarını çekmeye başladı. Daha sonra oyununa beni de dahil etti. Durağa geldiğimizde ise bana telefonumu iade etti Saliha. Yüzündeki mutluluğu ifade etmeme zaten kelimeler yetersiz kalır. Memleketinde oyunlar oynayarak büyümesi gereken Saliha, savaşın zulmünden kaçıp binlerce kilometre uzağa gelmişti. Dönüp acaba kendimize sorduk mu, bu savaşlar neden var? Bu savaşları kim, neden yarattı? Bu savaşların arkasındaki gerçekler nelerdir? Saliha evinden, yurdundan uzak, memleket özlemi çekerek yaşamaya çalışıyor. Belki annesi var, babası var, belki yok. Bunları belki kaybetti, onları bilemiyoruz. Nazım Hikmet şöyle diyordu: çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler. Bizler ise çocuklara iyi bir dünya bırakamadık ne yazık ki. Aslında bu anekdot ile nereye gelmeye çalışıyorum? Fatih'imiz şu anda savaştan kaçan Suriye'nin yoğun olarak yaşadığı bir ilçe. Aksaray Meydanı'nda, Fındıkzade'de Arapça konuşuluyor. Bizler elbette ki Suriyeli kardeşlerimize kucak kucak açacağız. Bundan en ufak bir şüphe yoktur. Ama insanların öldüğü, memleketinden uzaklaştırıldığı bir dünya istemiyoruz. Fatih bu anlamda büyük bir sıkıntı yaşıyor. Antep, Mersin, Hatay bu gibi yerler sıkıntı yaşıyor. Ama İstanbul'da ise yapılan araştırmalara göre en büyük sıkıntıyı Fatih yaşıyor.
Bununla beraber tabii bazı problemler var. Bunlara değinmeye çalışacağım. Kira fiyatları yarı yarıya artmış durumda. Daire fiyatları %45 oranında artmış durumda. Günlük kiraya verilen evler söz konusu. Güvenlik sağlanamıyor, can güvenliğimiz yok sayılır. Özellikle İskenderpaşa, Historia AVM çevresinde Suriye nüfusu had safhada. Turizm potansiyeliyle cazibe merkezi olması gereken Fatih, Suriyeli kardeşlerimizin yoğun olarak yaşadığı bir yer haline dönmüş durumda. Şu anda bana göre çok da cazibe merkezi halinde değil ve yaşanan bombalama olayları sonunda en büyük sıkıntıyı Fatih ekonomisi yaşamaktadır. Bu tabloya acilen bir çözüm gerekmektedir. Slide yardımıyla göstereceğim bir resim vardı. Bir diş hekimliği muayenehanesi Suriye'den gelenlere hizmet veriyor. Etraftaki Suriyeliler ruhsatsız yer açarken bizim vatandaşlarımız ruhsat konusunda problemler yaşayabiliyorlar. Kendi vatandaşına problem yaratıp vatandaş olmayana destek sağlayan bir anlayışı anlayamıyoruz. Her yerde çifte standart var. Hele hele mesleği diş hekimliği olan bir belediye başkanının buna göz yummaması gerektiğini düşünüyoruz. Fatih sınırları içinde sizin yaptığınız imar planları olmasına rağmen kaçak, eklenti olmayan neredeyse hiçbir yer yok. Tek tek bunlara değinip sizlerin vaktini almayacağız. Zaten 2-2,5 saat aşkındır sabırla dinliyoruz. Sizlerin de çok fazla zamanını almayı düşünmüyoruz. Fakat şunu dile getirmeden de edemeyeceğim. Birçok arkadaşımız kaçak yapılarla ilgili önerge veriyor. Yani hepimiz veriyoruz. Özellikle mesela Coşkun Bey'in yapmış olduğu bir çalışma var. Coşkun Bey neredeyse herhalde bir 50'ye yakın, belki daha fazla önerge vermiş durumda. Ama bunların yaklaşık %5'ine cevap alabiliyoruz. Böyle bir ortamda Fatih'e çok da kaliteli, çok da iyi bir hizmet vermemizi kimse beklemesin. Çünkü bilmiyoruz. Kapalı kapılar ardında ne oluyor bilmiyoruz. Sorularımıza cevap verilmiyor. Hukuksuzlukları dile getirme imkanımız ortadan kalkıyor. Bu şekilde Fatih halkına hizmet edemiyoruz. Sayın Başkan şeffaflıktan bahsetti ama bu gerçeği de görmezden gelemeyiz. Bu en azından bizim sorularımıza cevap veriyor. Hatta bazı önergeleri iki kere üç kere vermek zorunda kalıyoruz. Aksaray'da tinercilerin uğrak yeri olan bir bina mesela bizim önergemiz doğrultusunda ispark yapıldı. Diğer önergelerimizi de değerlendirmeye alsaydınız Fatih'e daha fazla katkı sağlamış olacaktık. Fakat cevap verme zahmetinde bile bulunmadınız. Tarihi eserlerle ilgili olarak vermiş olduğumuz önergelere cevap vermiyorsunuz. Bakın burada mesela göstereceğim bir fotoğraf vardı. Kolonlar kamyonlara yüklenmiş bir şekilde. Önerge verdik ama bize geri dönüş yapılmadı. Tarihimizi nasıl koruyacağız anlayamıyoruz.
Koruma kurullarını anlayamıyoruz. Valide Han'ın tescillenip torunlar inşaata verilmesini anlamlandıramıyoruz. Aynı zamanda bir gecekondunun hiç alakası olmayan bir şekilde tesciller edilmesini de anlayamıyoruz. Bu iki bina arasındaki mantığı çözebilmiş değiliz. Bir standart yok. Yine bir PTT önünde bir yer var, Fevzi Paşa Caddesi'nde, bu biliyorsunuzdur. Orada işgaliye yaptırılırken Aksaray'da ki yer temizleniyor. Buradaki çifte standardı da anlayamıyoruz. Yine Yenikapı Marmaray'ın yanında bulunan Yenikapı batıklarının bulunduğu bir yer var biliyorsunuz. Marmaray'ın yanında büyük bir alan var. Bu alan çöplük haline getirilmiş durumda. Her önünden geçişimizde sizleri anıyoruz, teşekkür ediyoruz. Hala çanak çömlek demiştiniz. Herhalde hala o düşüncedesiniz. Oranın acilen elden geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Zabıta ile ilgili söyleyeceğimiz şeyler var. Zabıta malları alırken kaç tane mal aldığına dair herhangi bir rapor tutmuyor. Örneğin normalde 10 adet mal almışken malı alınan kişi depoya gidiyor ve 5 adet kaldığını söylüyorlar. Zabıta Müdürlüğü'nün daha düzenli çalışması gerektiğini düşünüyoruz. Fatih'te birçok şeyi gerçekleştirdik diyorsunuz. Fakat Fatihlilerin belediye ile ilgili işlemlerin büyük bir kısmı halledilmiyor ne yazık ki. Vatandaşlarımızın işlemlerine bazı alt kademeler çözüm bulamıyor. Ben bile meclis üyesi olarak birkaç kez müdürlükleri aradığımda bunlara karşılık gelmediğini görüyorum. 3 kere 4 kere arayıp halletmeye çalışıyorum. Biz burada Fatih'in sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. En azından bizlerin bu noktada devreye girmesiyle bazı şeylerin çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. En azından birkaç kez daha aramak şeyi olmasın. Çemberlitaş ve Kıztaşı'na değineceğim. Yine fotoğraflar vardı. Onları gösteremediğim için sözel bir şekilde geçeceğim. Üzerine yazılar yazılmış Fatih Kıztaşı'nda ve Çemberlitaş'ta anıtların üzerine. Bir vatandaşımız kendi ismini yazmış. Bilinçsiz vatandaşın ismini yazdığı Çemberlitaş'ı bilinçli belediyemiz boyayarak kamufle etmeye çalışmış. Bu sütun yaklaşık 1500 yıllık. Yine 455 yılında Marcianus adına dikilen bir anıta sahip çıkamadığımız gibi yazılan yazıyı da çağ dışı bir sistemle yok etmeye çalışıyoruz boyayarak. Bu sütunlara ismini kazıyan vatandaşlar aynı şekilde Roma'da cezalandırıldılar. 2000 euro civarında bir para cezası verildi. Bunlarla ilgili de tabii bir yöntem var. Mutlaka yani bu yazıları basınçlı su yardımı olsun, mikro kumlama ve basınç hava püskürterek olsun, bu gibi sistemlerle ortadan kaldırabiliriz. Yalnız boyama yöntemiyle silemezsiniz. Ve bu belediyenin işi değildir, restorasyon gerektirir. Gülhane Kandil Kafe. Gülhane Kandil Kafe'de surların içinde bir kafenin varlığı söz konusu, bilirsiniz. Binlerce turistin ziyaret ettiği tarihi surlara kafe için özel kapı açılmış durumda, oyulmuş durumda yani. Yani tarihi yapı zarar görmüş durumda. Bunun doğru olup olmadığını sormak isteriz.
Yine Sayın Mustafa Demir'i ilgilendiren bir şey var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Suriçi'ni bitirecek bir karar olduğu söyleniyor. İBB Meclisi'nden alınan kararla Suriçi'nin tamamı turistlere açılıp vatandaşa kapatılıyor. Suriçi'nin turistik şehre dönüştürülmesi bir nevi minyatür Sultanahmet'i akla getiriyor. Yaşayan kimsenin kalmayacağı Suriçi sadece turistik mekanlarla anılacak. Bu kararın belediye başkanımız Sayın Mustafa Demir'in özel talebi olduğu söyleniyor. Sanırım kendileri de bu konuya bir açıklık getirirler. Gerçekten böyle bir şey var mı yok mu diye. Bizler peşin yargılama yapmadan en azından suçlama yapmak istemeyiz. Kendisi de bu soruyu cevaplar diye düşünüyorum. Yine bir fotoğraf yardımıyla örneklendireceğim bir restorasyon çalışması vardı. Ancak bir restorasyon skandalı daha ortaya çıktı işte. Mesnevihane Camii. Geçtiğimiz yıllarda başlanan restorasyon çalışmaları sonrasında 1844 yılında yaptırılan Fatih'teki Mesnevihane Camii'nin neredeyse tüm tarihi dokusu düz bir duvara dönüştürüldü. Kayıtlara göre Şeyh El-Has Hafız Seyit Mehmet Efendi tarafından yaptırılan caminin devrinin önde gelen mesnevihanlarından biri olan Şeyh Mehmet Murat Efendi tarafından Mevlana'nın Mesnevi eseri doğrultusunda eğitim vermek amacıyla inşa edildiği biliniyor. Restorasyon öncesinde yığma taş üzerine Mevlevi sikkesi biçiminde alemi olan minare üzeri tamamen düzleştirilerek beyaza boyandı. Yani çok farklı bir yapı ortaya çıktı. Gerçi bunlara aşinayız, bunları biliyoruz. Daha önce çok 1000 yıllık, 1500 yıllık tarihi yapıların pencerelerinin pimapen yapıldığını da biliyoruz. Alüminyum yapıldığını da biliyoruz. Bu da onlardan birisi. Çok farklı bir yapı ortaya çıkmış. Adını da değiştirmek gerekiyor herhalde o zaman. Restorasyon işini Başbakanlık Vakıf İşleri Genel Müdürlüğü'nden alan yüklenici firma ise Taksim Yapı AŞ olduğu anlaşıldı. Bu firmayı bir araştırmak gerekiyor. Kimlerle bağlantısı var, kimlerle yakınlığı var. Bunu da bir öğrenmek gerekir. Yine Salma Tomruk Caddesi'nde ve Seyit Ömer Caddesi'nde yollar çöktü. Onları da gösteremiyorum ama onların da fotoğrafları var. Bir tanesinde ise bizim belediye aracımız çöken yolun içerisinde. Yani çok bunlar ölüme yol açacak şeyler aslına bakarsanız. Ekonomi çöküyor, biliyorum. Barış süreci çöküyor. Bunu da anlayabiliyorum. Ahlak çöküyor, madenler çöküyor, kafeler çöküyor. Ama bir tek yollar kalmıştı. Hani bunda çok iyiydiniz. Hani yollar yapıyordunuz. Her şey çok güzeldi. Vallahi yollar da çökmeye başladı. Acil önlem alınması gerektiğini düşünüyorum. Gülhane'de çöken kafe. Hani kafeler de çöküyor dedik ya, yakın zamanda çarşamba günü biz de meclisteyken Gülhane'de bir kafenin çöktüğü haberini aldık.
Gülhane'de Seküstü kafe var biliyorsunuz ki. Bu çöken kafede 2 kişi öldü, 5 kişi yaralandı. Ben ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yalnız bu kafe çoğumuzun gittiği bir kafe. Ben hafta sonlarında arkadaşlarımla birlikte şöyle şu yoğunluktan, stresten biraz arınmak amacıyla sohbet etmek için gidiyorum buraya. Biz de orada olabilirdik, sizler de orada olabilirdiniz. Hafta sonları bazen hepimiz buralara gidebiliyoruz. Dolayısıyla bu bizim başımıza da gelebilirdi. Bu ülkede ölmek veya yaralanmak aslında çok basit. Yolda giderken bomba patlayabiliyor, metroda bir uzuvunuza demir saplanabiliyor, yol çökebiliyor, köprü çökebiliyor. Gaz bombası yiyorsunuz, kalbiniz durabiliyor, ölebiliyorsunuz. Camınıza kar topu atıldığı için birisi çıkıyor, sizi bıçaklıyor, ölebiliyorsunuz. Veya size sinirlenen birisi silahını çıkartıp sizi vurabiliyor. Artık bunlar normal. Biz böyle bir ülke değildik. Birileri bizim ruh dengemizle oynadı. Psikolojimiz iyi değil. Sağlıklı olmak için ve hayatta kalmak için artık birazcık şansa ihtiyacımız var. Neyse, dönelim Gülhane'ye. Gerekli denetimler yapılmıyor. Kafeler, arsalar, araziler yandaşa peşkeş çekiliyor. Kaçak katlara göz yumuluyor ve söz konusu yandaş olunca insanlar da ölebiliyor. Daha çok hukuksuzluklar da ortaya çıkabiliyor. Sultanahmet Medresesi'ne değinmek istiyorum. Sayın Başkan'ın sunumunda Sultanahmet Medresesi de vardı. Bu Sultanahmet Medresesi restorasyon adı altında tarihi eserlere burada zarar veriliyor bu Sultanahmet Medresesi'nde. Restorasyona alınan tarihi Sultanahmet Medresesi'nin yan cephesine metalik harflerle İSFA ismi çakılmış durumda. Daha sonra bazı tepkiler aldı, çıkartıldı ama daha yine ön tarafına İSFA ismi çakılmış durumda. Bunu görebilirsiniz. Şimdi tabii soruyoruz, bu yapılan doğru mudur? Çünkü neden? Burası tarihi bir yapı ve tarihi bir yapılara hani çok meşhur bir söylem vardı, çivi bile çakamazsınız. Yani gerçi tanıdık bazı şeyler de var. Yerel seçimlerde koskoca 1000 yıllık, 1500 yıllık Bozdoğan kemerine devasa pankartlar asılmıştı ve devasa çiviler asılmıştı. Tam da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin karşısında. Bunları gördükçe açıkçası çok da uzak gelmiyor, çok da tanıdık geliyor. Bu tür şeyler karşımıza fazlasıyla çıkıyor. Bu tabloyu görmezden gelip yola devam edemeyiz. Zamanı geldiğinde geçmişe, geçmişin değerlerine, ecdadına, atalarına sahip çıkmak noktasında ellerine kimse su dökemiyor. Ama müteahhitlik işlerinde ellerine su dökmek oldukça zor görünüyor. Boş alan görmeyi versinler, anında bir yapı konduruveriyorlar. Yapılan kentsel dönüşümler ile Fatih harabe haline getirdik. Sadece harabe haline getirmedik, Fatih'i tarihsel yapısından da uzaklaştırdık. Muhakkak ki tarihi yarımadayı bu hale getirmekten mutlusunuz. Çünkü memnunsunuz. Çünkü her detayında sizlerin katkısı ve imzası var.
Yine Sümbül Efendi tekkesi var. Fotoğraf olmadığı için onu da sizlere aktaramayacağım ama en azından sözlü bir şekilde bazı şeyleri dile getirmeye çalışayım. Burada da normal yapının üzerine farklı bir taş kullanıldığı için yapı genleşmiş durumda. Hem alttaki normal yapıya zarar veriyor hem de üstteki yapı çatlamış oluyor ve ciddi bir problem yaratıyor. Fatih Belediyesi muhtemelen bunun farkındadır. Burada küfeki taşı var. Küfeki taşının kullanılması gerekiyor. Bu deniz kabuklarının çoğunluğunun küçük istiridye kabuklarının oluşturduğu bir taş ama olmadığı için tabii problem yaratabiliyor. Bunun da dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum. Kurucusu Mustafa Karataş olan İlim Hizmet Araştırma Derneği'nin 25 yılında kiralandığı ve 5 kat olması gerekirken 7 kat olarak karşımıza çıktığını biliyoruz. 23. parselin işgali AKP oyları ile onaylandı, çoğunlukla geçti. Parsel sahipleri şöyle diyor. Söz gelimi bir dairemizi satmaya çalışıyoruz. Arka cephedeki boşluk park olarak karşımıza çıkıyor ve fiyat düşüyor. Bizim onayımız olmadan hakkımız gasp edildi. Üstelik 5 kat olması gerekirken 7 kat oldu. 8 metreye yakında bir işgal söz konusu. Anladığımız kadarıyla Nihat Hoca'ya sağladığınız güzelliği Karataş Hoca'ya da sağlamışsınız. Sayın Mustafa Demir'in yapmış olduğu sunumlardan çoğunu ben yani 2 yıllık bir belediye meclis üyesiyim. Herhalde bu 3. faaliyet raporu oluyor benim dinlediğim. Ben çoğunu izledim. Yani herhalde birçoğunu 3. kez falan izliyorum. Çok küçük farklılıklar vardı. Ezberledim artık, yani videoları falan da ezberledim artık. Bir de öneride bulunalım. Bu özellikle Sulukule ile ilgili bazı örneklerde bulundu Sayın Belediye Başkanımız. Selamsız Köyü bandosu bile varken Fatih Belediyesi'nde bir bandosu olması iyi olur diye düşünüyoruz. Herhalde yoktu, o eksikti. Sayın Mustafa Demir sunumunda bazı isimleri yaşatıyoruz dedi. Sayın Başkan Neslişah ismini verdi bir sağlık ocağın parka. Ama aynı zamanda mahalle ismini de kaldırdı daha önceki süreçlerde. Haşim İşcan Parkı'nı Neslişah Sultan yapıyorsunuz ama Neslişah ismini mahalleden kaldırıyorsunuz. Vatan Caddesi, Aytekin Kotil Parkı, Aksaray'daki Zübeyde Hanım Parkı hala buralarda da tabelalar yerine gelmiş durumda değil. Buralarda tabelalar yok. Sayın Başkan Çapa Cerrahpaşa Projesi ile ilgili güzel bir sunum yaptı. Teşekkür ediyoruz. Zannedersem Bora Bey 2-3 gün öncesinde bize bu projeyle ilgili bazı şeyleri aktardığında bir sohbet yaşadık. Yani ben görmedim bu projeyi daha önce. Biz onayladığımızı hatırlamıyoruz açıkçası. Kendisi onayladığını söylüyor. Biz bunu mutlaka eksikleriyle beraber tartışırdık ama ben açıkçası olduğum dönem içerisinde böyle bir şey hatırlamıyorum. Daha önce oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum. Biz 2015 yılı içerisinde birçok hukuksuzluğu, yanlışlığı dile getirdik. Getirmeye de devam edeceğiz. Hepsinin üzerinde tek tek durmaya gerek yok.
Tek tek anlatmaya gerek yok. Sizleri detaylara boğmaya gerek yok. Kaçak yapılara değinmedik. Kesilen ağaçlara değinmedik. Standart olmayan kararlara değinmedik. Onlarca kez delinmekten kevgire dönen sizin yaptığınız imar planlarına falan da değinmedik. Dedim ya, çok fazla vaktinizi almayacağım. Slide olsaydı birazcık daha uzun sürecekti orada fotoğrafları gösterirken. Çok da gerek yok zaten. Birçok noktaya değindiğimi düşünüyorum. İsterseniz önerilerde falan da bulunacağım demiştim. Bir Porto Alegre örneği var. Porto Alegre, Brezilya'nın güneyinde yer alan ve dünyaca ünlü bir yer. Neden dünyaca ünlü bir yer? Katılımcı bütçelemenin uygulandığı bir şehir çünkü. Çok fazla yok dünya üzerinde. Burada katılımcı bütçeleme uygulanıyor. Katılımcı bütçelemede o şehirde yaşayan insanlar öncelikle ihtiyaçlarını belirliyorlar. Kentine sahip çıkıyorlar. Böylece o şehri daha çok benimsiyorlar. Sıkıntılar, sorunlar varsa oradaki halk bu sürece katılmış oluyor. Tabii sürecin içerisinde farklı şeyler de var. Delegasyonlar var. Bizim kent konseyi var ama kent konseyi çok da fazla işlevi olduğunu düşünmüyorum. Halkın yönetim şeklinin içinde olduğu bir süreç içerisinde açıkçası çok daha iyi şeyler ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Neden çok daha iyi şeyler ortaya çıkar? Çünkü halk bunu benimser. Halk ortaya proje koyar ve bu projenin öyle havada kalması falan değil, uygulanmasını ister. Yani yönetimde birebir kendisi yer alır. Projeyi sunmak önemli değil. Yani sunarsınız ama uygulanmaz. Halk içinde olduğu sistemde sorunlarını çok iyi bilir ve bunun uygulanmasını resmi bir noktada değerlendirir. Neyse, farklı uygulamalar bulunmakla birlikte katılımcı bütçelemede belli bir oranda yatırım fonu ayrılıyor ve halkın bütçeye katılması sağlanıyor.
Sayın Topçu, önerilen süre bitmiştir.
Önemli tamamlıyorum, toparlıyorum.
Toparlayın lütfen.
Zaten bitmek üzere. Önemli noktalardan biri de azınlık olan ya da devlet politikasının baskısında talepleri değerlendirilmeyen kesimler de bütçeleme sürecinde aktif rol oynuyorlar. İnançsal, kültürel ihtiyaçları ve buna benzer birçok ihtiyaçları da sağlanmış oluyor böylece. İşçiler, emekçiler, esnaf sürece aktif bir şekilde katılıyor. Özellikle son zamanlarda ranta dayalı bir siyasi ve ekonomik politika uygulanırken, özellikle meclis üyesi olduğum 8500 yıllık bir tarihe sahip olan Fatih'te tarihi ruhuna rahmet okunurken, bu yönetim mevcut anlayışın yanından bile ne yazık ki geçemiyor. En azından belki bununla ilgili bir öneri olarak kabul edersiniz. Belki yasal düzenlemelere ihtiyacı olan bir öneri ama ucundan bucağından bir şeyler kapıp da en azından bunu yönetim şekline aktarabilmek önemli diye düşünüyorum. Dedik ya, bir öneri de sunalım, öneriler sunalım. Biz sadece eleştirmiyoruz, aynı zamanda ortaya bir şeyler koymaya da çalışıyoruz. Ben çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Saygılarımı iletiyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Sayın Cengiz.